Merhaba sevgili arkadaşlar. Öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum. Evet, bugün <clears throat> bir Word dersimizi daha gerçekleştirelim. Geçen dersimizde e, bul değiştir e, başlığı altında metin bulmayı e, öğrenmiştik. Bugün ise <clears throat> ikinci aşama olan değiştirmeyi öğreneceğiz. Değiştirmeden kasıt şudur. Ee, bir belge içerisinde birden fazla veya bir belgedeki e, istediğimiz sözcüklerin veya sözcükle başlayan sözcük öbeklerinin e, tek hamlede değiştirilmesini kastediyorum. Aslında tamamen e, bu işe yarıyor. E, ben <clears throat> hayat kurtardığını düşünüyorum. Yani şahsen benim işime çok çok yaramıştı. E, yani ilk bilmediğim zamanlarda e, köklü değişiklikler demeyelim de hani bir metin e, içinde çok e, sayıda mesela şey karakteri vardı. Non-breaking space karakteri var. İşte bunların hepsini temizlemek e, yani inanın yarım saatim oluyordu. Ama bu özellik sayesinde sadece iki üç saniye, hadi maksimum beş saniye olsun. beş saniyede ben e, non-breaking space karakterinden kurtulmuş oldum sevgili arkadaşlar. E, Word üzerindeki değiştiri göreceğiz. Aslında Excel üzerinde bu hani bence bir tık daha verimli çalışıyor. Ama dersimiz Word olduğu için e, şimdi orada görelim. Bugün kitap listesi var elimde.
Kitap listesi doc, Word, tablo bir, bir,
Aslında bu bir Excel e, sayfasıydı. Ben bunu Word formatına uyguladım. E, ve şimdi onun üzerinde <clears throat> çeşitli değişiklikler yapacağız arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle
doksan yedi, tablo barkod, sat, tablo barkod,
bir tablo şeklinde yaklaşık iki yüz satırlık bir tablom var.
tablo yazar, barkod, yazar, eser adı, sütun, I S B N, satır sonu.
Ee, üç, dört, bir daha sayalım.
Tablo başlangıç, yazar, eser adı, sütun, I S B N, satır sonu.
Evet, dört sütunlukta e, tablom, yani dört sütun yaklaşık iki yüz satırlık. Bakalım satır sayısına bakalım.
Sütun başlangıcı. dokuz yüz yetmiş sekiz, altı yüz beş, elli bir yedi, otuz beş, iki, satır iki iki yüz.
Evet, iki yüz satırlık ve dört sütunluk bir tablomuz var. E, tablo konusuna henüz gelmedik. E, ben yine de şöyle bir söyleyeyim. Zamanı gelince yine söyleriz.
Bir, is, dokuz, barkod, sütun başlangıcı, yazar, eser, I S, satır sonu.
Şimdi alt kontrolü sağ ok ile e, I S B N sütununda geldim.
S, I S B N, sütun dört dört.
Bakın burada I S B N sütununda yine kontrol alt tuşunu bırakmadan aşağı doğru iniyorum.
dokuz yüz yetmiş sekiz, altı yüz beş, elli bir yedi, otuz beş, iki, satır iki iki yüz.
Şimdi bu e, hücrenin içindeyken home tuşuyla başa geldim. Hücrenin başına geldim. Satırın başına değil. Şu anda bir tablo içinde dolaşıyoruz.
Ee, bir hücrenin içindeyken, tablo hücresinin içindeyken Home ve End tuşu hücrenin başına veya sonuna imleci konumlandırır. Satırın başına veya sonuna değil arkadaşlar.
yedi, dokuz, yedi, sekiz, tire, altı, sıfır, beş,
Bakın. Bakın dokuz yüz yetmiş sekiz lira, altı yüz beş lira, elli bir sıfır yedi tire otuz beş tire iki şeklinde bir I S B N numarası verilmiş.
tire, beş, bir, sıfır, yedi, tire, üç, beş, tire, iki, tablo.
Yani buradaki e, bütün I S B N numaraları bu şekilde.
Satır sonu. dokuz yüz yetmiş sekiz, dokuz yüz, dokuz, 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 dokuz,
En sona gidelim. Bir de en sona bakalım.
Tablodaki son hücre. altı yüz beş milyon beş yüz doksan dokuz, dokuz yüz yetmiş sekiz, yedi, sekiz, tire, dokuz, yedi, beş, tire, bir, sıfır, tire, sıfır, bir, sekiz.
Bakın. Gördüğünüz gibi bu şekilde hep tirelerle ayrılmış. Ben bu I S B N numaralarının tiresiz olmasını istiyorum. Yani tirelere kaldırmak istiyorum mesela. Ee, bu belgenin tamamından. Bunun için ne yapmam lazım?
Tablo barkod. Satır bir tire iki yüz.
<clears throat> Affedersiniz.
Sütun bir tire dört. Sayfa bir.
Bunun için ne yapmam lazım? Tek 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 bunları, tireleri silmem gerekiyor. iki yüz satırlık bir verimiz e, olduğunu söylemiştik. Şöyle bir hesap yapalım e, kısaca. iki yüz satırlık veri için bir e, hücreyi silmek için on saniye, yani bir hücredeki e, tireleri silmek için on saniye harcarsak bu yaklaşık iki bin e, saniye gibi bir şey yapar. Bu da e, yaklaşık bir ne kadar denk geliyor? altmış, altı yüz on beş dakika, on beş yirmi dakika o civarlarda bir şey denk geliyor galiba. Yani bayağı bir zaman kaybı oluyor. Şimdi dilerseniz yavaş yavaş konuya geçelim. Sanırım yeterince anlaşıldı.
Sanal şerit. Giriş sekme.
Evet, giriş menüsüne bastık. Ya da şöyle alt şeyle gelelim.
Menü. Yazınız. Sanal şerit. Giriş sekme.
Açtık.
Alt yazı tipi alt pano alt menü. Düzenleme alt menü.
Buradan tekrar düzenlemeye geldim.
Ara bölünmüş değiştir düğmesi. Ara bölünmüş düğme açılı penceresi var.
Bakın burada arayı görmüştük.
Değiştir düğmesi.
Şimdi bir aşağıda değiştir var. Bakın değiştiri göreceğiz.
Değiştir düğmesi.
Tıklıyorum.
Menüler kapatıldı. Aranan yazınız.
Evet. Değiştir penceresi açıldı.
Bul ve değiştir.
Bul ve değiştir diye geçiyor. Bul ve değiştir penceresinin içerisinde şu anda bul sekmesinin yanındaki değiştir sekmesindeyiz.
Kitap.
Bunun bir kısa yolu daha var. Onu da hemen söyleyelim. Kontrol H. Hatay'ın H'si basıyorum.
Aranan yazınız.
Bakın yine değiştir sekmesine <clears throat> otomatikmen odaklandı.
Aranan. Yazılabilir seçim kutusu.
Ve bizden şu anda aranan diye bir e, değer bekliyor.
Boşluk.
Bakın burası varsayılan olarak boş. Eğer bir şey yazarsak bir sonraki pencereye açışımızda eğer Word belgesini, Word uygulamasını kapatmamışsak, belgeden bahsetmiyorum. E, bu buraya e, <clears throat> aranacak değer olarak gelir. E, hani bir değiştirme işlemi yapmadan önce buraları kontrol edin.
Yeni der. Yazılabilir seçim kutusu.
Bir sonraki tabda yeni değer diyor. Yani bu aranan değer kısmına yazdığımız değerin hangi değerle değiştirilmesini istiyorsak onu yazmamız gerekiyor buradaki yeni değer arasına.
Aranan. Yazılabilir seçim kutusu. Yeni der. Yazılabilir seçim kutusu. Tüm seçenekler düğmesi. İptal düğmesi.
Evet. Şimdi burada tüm seçenekler var.
Tüm seçenek.
İptal düğmesi. Ana seçenekler düğmesi. İp. Arama yönü açılı kutu. Tümü.
Burada arama yönü var arkadaşlar. Arama yönü şu anda tümü. Yani tüm belgeyi önce yukarıdan aşağıya, eğer belgenin ortasındaysak e, yukarı doğru tarar, en baştan tekrar tarar ve e, değişiklikleri gerçekleştirir. Burada
Aşağı. üç içinde bir.
evet aşağı var, yukarı var, tümü var.
Yukarı.
Bu tümü olarak varsayılan duruyor.
Büyük küçük harf eşleştir onay kutusu işaretli değil.
Büyük küçük harf eşleştiri işaretlersek arkadaşlar belgedeki e, eğer bir metin ya da sözcük öbeği büyük harfle yazılmışsa biz de aynen orada nasıl yazılıyorsa o şekilde yazmamız lazım. Bu şu anda işaretli değil. Biz mesela örneğin Ali yazdık. Şu anda büyük küçük hiç fark etmeden büyük harfle yazılmış Ali'yi de küçük harfle yazılmış Ali'yi de yeni yazacağımız değerle değiştirir arkadaşlar.
Yalnızca tam sözcükleri bul onay kutusu işaretli değil.
Bu da tam sözcükleri bul. Ee, bu da dediğim gibi tam eşleşme yapar. Yani içinde Ali geçenleri değil de e, üç harfli Ali olan bütün kelimeleri bulur ve değiştirir. Bu işaretli olmadığı takdirde içinde Ali geçen, Ali ile başlayan, Ali ile biten bütün kelimeleri yazdığımız yeni değerle değiştirecektir arkadaşlar.
Joker karakter kullan. Ön, sona keşfe. Noktalama karar, boşluk karar, biçim düğme menüsü.
Bunları geçelim. Buralara fazla teferruatlı girmiyorum. Bunlar çünkü çalışma mantığı aynı. Ben sadece konunun anlaşılması için temel bilgiyi vereceğim. E, çünkü buradaki seçeneklerin aşağı yukarı hepsi kullanımı aynı arkadaşlar.
Boşluk karakter, biçim düğme, özel düğme menüsü. Değiştir sekme seçildi. Ara, yeniden, ana seç, iptal düğmesi.
Şimdi şurada ana seçeneklere tekrar
Ana seçenek, tüm seçenekler düğmesi. İptal düğme, tüm, yeniden, aranan, yazılabilir seç, boşluk.
evet dönelim ve aranan değere geldik. Ben ne istemiştim? I S B N numaralarındaki tire işaretini kaldıracaktım. Bu aranan değer kısmına tire yazıyorum.
Tire.
Yazdım. Bakın.
Aranan, yazılabilir seçim kutusu. Tire.
Aranan tire.
Yeniden, yazılabilir seçim kutusu.
Yeni değer. Bakın.
Boşluk, boşluk, boşluk.
Şu anda boş. Arkadaşlar ben bu yeni değer kısmına hiçbir şey yazmadan bunu değiştir dersem tireleri kaldırır ve tirelerin yerine hiçbir şey koymadan değişiklikleri gerçekleştirir. Yani buraya boş geçersem hiçbir karakter yazılı diye bakın.
Boşluk. Boşluk, boşluk, bo, bo, boşluk, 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 boşluk.
Delete ile de siliyorum, backspace ile de siliyorum. Hiçbir şey yazılı değil. Dolayısıyla bu tirelerin tamamını kaldıracak. Eğer buraya boşluk koyarsam tireleri boşlukla değiştirecek.
Boşluk.
Ben kaldırmak istediğim için buraya herhangi bir şey yazmıyorum.
Boşluk, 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 boşluk. Tüm seçenekler düğmesi, değiştir düğmesi, tümünü değiştir düğmesi.
Ve bakın değiştir dersek tane tane değiştir, tek tek değiştirir.
Değiştir düğmesi.
E, artık bu hangi e, yani sırayla gider. E, değiştireceğiniz şeyleri sırayla kontrol ederek değiştirirsiniz. Tümünü değiştir dersek tüm belgedeki tüm değişiklikleri yapar.
Tümünü değiştir düğmesi.
Basıyorum.
Microsoft Word iletişim kutusu. İşlem tamamlandı, yedi yüz yetmiş dört değişiklik yaptık. Tamam düğmesi.
Evet. Bakın işlem tamamlandı. yedi yüz yetmiş dört değişiklik yapıldı diyor. Yani belgemizde tire yedi yüz yetmiş dört yerde geçiyormuş ve bu işlemi bizim yerimize Word kaç saniyede arkadaşlar? Hadi anlatmayı da sayalım. Aşağı yukarı bir dakikada tamamlamış oluyor.
Aranan, yazılabilir seçim kutusu.
Tamam dedik ve aynı pencereye döndük.
Escape ile kapattım.
Tablo barkod.
Şimdi I S B N sütununa geldim.
Tablo yazar. Eser adı. I S B N. Satır sonu.
Bakalım ne olmuş.
dokuz trilyon yedi yüz seksen altı milyar elli beş milyon yüz yedi bin üç yüz elli iki. Satır iki tire iki yüz.
Bakın az önce dokuz yüz yetmiş sekiz şöyle böyle böyle okuyordu. Şimdi e, direkt sayı şeklinde okuyor. Bir bakalım.
yedi, dokuz, yedi, sekiz,
dokuz yüz yetmiş sekizden sonra tire olması lazımdı.
altı, sıfır, beş, beş, bir, sıfır, yedi.
Bakın yok. altı yüz beşten sonra bakın tamamını kaldırmış. Herhangi bir şeye gelelim. Bir sayfa page down'la aşağı inelim.
dokuz dokuz trilyon yedi yüz seksen dokuz trilyon yedi yüz satır sonu.
Ekranın aşağıya.
Yan dokuz trilyon yedi yüz doksan yedi, dokuz, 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 dört, dört, üç, beş, üç, bir.
Bakın herhangi bir yere geldim. Bakın tireler yok. En sona geldim.
Tablodan çıkış. Sayfa tablo bir. Düzenli tablo. Tablodaki son bir, elli, altı milyar elli, sıfır.
En sona geldim.
Tablo altı, tablo altı, dokuz trilyon yedi yüz yedi, sekiz, dokuz, yedi, beş, bir, sıfır, iki, altı.
Bir üste bakmıştık. Heh. Bakın gördüğünüz gibi tüm tire işaretlerini arkadaşlar benim yerime ne yapmış oldu? Kaldırmış oldu sevgili arkadaşlarım. Yani bul ve değiştir penceresinden istemediğimiz karakteri bu şekilde yazıp bakın.
Aranan, yazınız, tire, aranan, yazılabilir seçim kutusu.
Bakın aranan değerde tire e, kalıyor demiştim. Bakın burada tire var.
Yeni der, yazılabilir seçim kutusu.
Değiştirilen değerde hiçbir şey yok. Burası da kaydediliyor. Yani Word programını kapatıncaya kadar bunlar burada sabit kalıyor. Değiştirmek istediğiniz bir işlem olduğu zaman, bir şey olduğu zaman lütfen bunları kontrol edin. Sonra yanlış sonuçlar almayın sevgili arkadaşlarım.
Sayfa, yazınız, üst, tablo barkod. doksan yedi, İskender, İs, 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 İskender Pala, İs, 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 Orhan, Orhan Kemal, Orhan Kemal, Orhan, Orhan Kemal, Orhan Kemal, Orhan Kemal, Orhan Kemal, Orhan, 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 Tarık, Tarık Burak, Tarık Burak, Tarık, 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 Tarık Burak, Tarık Burak, Orhan, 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 Orhan Pamuk.
Şimdi bir saniye bir şeye bakacağım.
Peyami, Peyami Safa, Peyami Safa.
Ee, burada şapkalı karakterler vardı.
Tablodaki son hücre. Eylül, Süt, Eylül, Sütun, Akşam, Reşat Nuri Gün, Reşat Nuri Güntekin, Reş, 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 Reşat, Reş, Reş, Reşat Nuri Güntekin.
Bakayım onlar var mı?
Yusuf, Yusuf Atılgan, Türk, Ya, Sabahattin, Sabahattin Ali, Sabahattin Ali, S, A, B, A, T, A, T, T, I, N. Sabahattin Ali, Sabahattin, Kemal Tahir, Satır, Sabahattin Ali.
Evet, şimdi e, fazla bir şey, yani bir anlam ifade etmeyebilir ama şu Sabahattin kelimelerini Sabahattin T'leri D şeklinde yapacağım.
Tablo barkod.
Bakın Kontrol H ile açtım.
Bul ve değiştir. Aranan, yazılabilir, boşluk.
Bunun için ne yapmam lazım? Bakın burayı temizledim.
Boşluk, boşluk.
Sabahattin şeklinde. Ben buraya T T, T T I N de diye yazabilirdim ama diğer kelimelerin içerisinde geçen her şey değişebilirdi.
Sabahattin. S, A, B, A, T, A, T, T, I, N, boş, boşluk, yeni, boş, boşluk.
Evet. Yazıyorum. Sabahattin.
Sabahattin.
Bakın.
Tüm seçenekler, değiştir düğüm, tümünü değiştir düğmesi.
Tümünü değiştir diyorum.
Microsoft Word iletişim kutusu. İşlem tamamlandı, beş değişiklik yaptık. Tamam düğmesi.
Bakın beş değişiklik yapmış.
Aranan, yazılabilir.
Şimdi en sondaydı belgenin yerine ben biliyordum.
Tablodan çıkış. Bir tab, bir tab, bir tablo değil.
Bir bakalım oraya. Bir saniye.
Tablo bir, satır, satır başlangıcı. Mehmet Rauf, beş, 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 altı, beş, altı, beş, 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 yaş, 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 Yaşar, Refik, Refik, Ya, Refik, Refik, Oktay, Oktay, Yan, Yusuf, Yusuf, At, Yusuf, Yusuf, At, Türk, yanlış yazılan, Sabahattin Ali, yanlış yazılan Nüset Obener, Sabahattin Ali, satır yüz, A, B, A, T, A, D, D, Denizli, D, Deniz, D, I.
Bakın. Bakın. Sabahaddin oldu.
Sabahattin Ali, Sabahattin Ali, Sabahattin Ali, Sabahattin Ali, Kemal Tahir, satır yüz.
Bakın beş tane var. Gördünüz mü? Dolayısıyla tek seferde beş tane sözcüğün e, ortasındaki harfleri değiştirdim.
Üst, tablo bar, bul ve değiştir, aranan, yazılabilir seçim kutusu, Sabahattin.
Tekrar kontrol H yaptım. Bakın Sabahattin diyor. Şunları düzeltelim.
A, B, A, T, A, T, T, I, T, T.
Şu T T'leri silip D D yazıyorum.
Yeni der, yazılabilir seçim kutusu, Sabahattin.
Eski haline getireceğim. Bakın burada da e, son yaptığımız değişiklik e, anımsandı.
A, B, A, T, A, D, D, I, D, D.
Buradaki D D'leri de T T yapıyorum. Yani orijinal haline çeviriyorum.
Tü, değiştir düğmesi.
Tümünü değiştir diyorum.
Tümünü değiştir düğmesi. Microsoft Word iletişim kutusu. İşlem tamamlandı. beş değişiklik yap.
beş değişiklik yapıldı dedi.
Aranan. Yaz.
Bir kontrol edelim.
Tablodan çıkış. Satır başlandı. Mehmet Reşat Nuri Güntekin.
Şöyle hızlıca.
Yusuf Atıl. Yusuf Türk. Ya, Sab, Sab, Sabahattin Ali. A, B, A, T, A, T, T. Trabzon. T, T, T.
Bakın Sabahattin Ali, Sabahattin Ali
Trabzon. Sabahat, Sabahattin Ali. Sa- Kemal Tahir. Sabah, Sabahattin Ali. Sabahattin, Sab, Sabahat, Sabah, Sabahat.
şeklinde arkadaşlar değişmiş oldu.
Form alanı yok.
Arkadaşlar bul ve değiştir penceresinin çalışma şekli bu şekilde. Bir de e, gelişmiş bul var. E, mantık aynı. Yani değişen hiçbir şey yok. Sadece menüler farklı. E, biraz önce şurada gördüğünüz biçim e, özellikleri e, ekleniyor. Bir de e, diğer özel e, şeyler var. İşte paragraf işaretlerini bul, şunları bul, bunları bul şeklinde. Onları da tek tek gösterirsem arkadaşlar inanın dersimiz yetmez. Dolayısıyla aynı işlemi yapıyorlar. E, ileride belki bununla alakalı işte paragrafları otomatik kaldırmak, işte resimleri otomatik kaldırmakla alakalı bir işlem yapabiliriz. Ee, onu da şu anda şey yapmayayım, göstermeyeyim. Çünkü biraz teferruatlı bu konu, kafanız karışmasın. Şu anda sadece metinler üzerinde yaptığımız değiştirme ve bulma değiştirme işlemlerini e, bilmenizde fayda var arkadaşlar. Daha ilerisi daha ileri düzeye giriyor ama şuradaki özel e, bul ve değiştir penceresindeki özel e, alanını kurcalarsanız eminim hepsine e, yanıt bulacaksınız arkadaşlar. Konuyla alakalı anlamadığınız bir şey olursa, takıldığınız bir nokta olursa yorumlar kısmından ve diğer e, bana ulaşabileceğiniz araçlardan lütfen sorularınızı ulaştırmaktan çekinmeyin arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.